Vay. Vay vay. dokuz yüz yirmi yedi doğumluyum. Düğmeli evde yaşıyorum ben. Anlayabildim mi? Gene de düğmeli evde yaşamak isterim ama e, bakacak adam ister. Evi yattım, baktığım, oturduğum evi bakacak adam ister. Onu da bakmayı verirlerse mesela şeyime gider, kahrıma gider. O beton evler bana ceza gibi gelir. Benim küçük olan beni aldı gitti. İki ay kaldım Antalya'da. E, hapishanede kaldım zannettim. Düğme, düğmeli evde doğdum, düğmeli evde işte gideceğiz gayrı. Mesela ben o on dokuz on sekiz sene muhtarlıkta yaptım ben. E, şimdi e, gene de bu düğmeli evde Allah canım alsın demekteyin. Gene anu Allah bilir. Allah bilir. Ben bir altı hane vardı ben buraya geldiğimde dolu. Mesela boşu da vardı, ayakta dururdu evler. E bakmadılar, yıkıldı gitti. Bakarsan var, bakmazsan da. iki yüz yıllık var. Var, ben bile oturalı. Mesela elli üç yılında oturdum ben bu eve. Tarihi düğmeli ev. Evet doğru. Doğru. Mesela iki yüz yıllık garanti var. iki yüz yıllık garanti var ev. Ha, hepsi bu. Bismillahirrahmanirrahim. Var. Zarar etmesin diye yeniden yap. İşte böyle mi? Aslan oğlum güzel oğlum. Yalan değil. Adı da Mustafa. Ee, iyi dibektaş bu. Burada diyorlar bunlar. Düğünde, şurada, burada, mevlütte mesela. Var. Hmm. Deli olan gibi kıvradırsın gayrı bunlar. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Çini mi var, ne var, ne görmenen mi? Görme.
Eskiden kullandığımız lambalar buydu ama şimdi bu, bunun ışığıyla ben bir yer göremem. Yolun üstünde. Koca ışık yanmadıktan sonra ben yerde mesela çanaktaki bir herhangi bir yiyeceğim yemeğin e, ne türde olduğunu bilmem. Biz kullanırdık. Şimdi hepsi yalan oldu. Hepsi yalan oldu. Hepsi. Ay bak. Şimdi oturduğum ev şeysi. Şimdi ev benim kendi üstümde. Boş kaldığımda hepsini yaparım. Hepsini elimden geldiği kadar yapardım. Yapamaz oldum gayrı yavaş yavaş. Bak şu mengin, mengine bu. Şu mesela. Şunu çivi. Bu eski çiviler var. Eski çiviler yeni çivinin ağzını kırar. Yani e, çelik yapmaz gibi. Bir deprem olsa falan böyle kilitli çiviyle çaklı salıvermez, katlinada salıvermez. Ama bakım olmazsa üstü ağacı düğmesi mesela çürürse o zaman ölür. Dört çocuğum var mesela. Ee, biri kız, üçü oğlan. Oğlanın biri Aksaki'de, biri Antalya'da, biri İzmir'de. Anlayabildiğim ben bu gördüğün koca evde yaşıyorum ben. Anladın mı emmi? Ben burayı severim. Sevmesem burada ne işim var? Severim ben burayı. İşte hepsi bu. Sen geçkin, yüzü geçkin emmi. Yani yüzü geçkin hane vardı burada. Mesela öyle ayakta dururdu. Düğmeli evde doğdum, düğmeli evde e, öleceğim. Ben böyle bırakamıyorum mesela evleri. Şimdi e, hepsi yeni ev yapmak isterler. Ben e, düğmeli evde doğdum, düğmeli evde işte böyle öleceğiz gayrı. Başka ne yapacağız? Bakan çocuklara halen anlatırım. Ben mesela benim benim öldüğümü bildirmeyin, bu eve bakacaksınız diyor mesela her zaman. Bakarlarsa da bilmem, bakmazlarsa da onu da gene bildiğim yok. Ben bakacaksınız diyor. Vay vay vay. <laughs> Vay. İşte.
Vay vay vay. Hadi bakalım. Şuraya seni. Vay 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 vay.